Foi um partido muito bom, graças a Deus conseguimos os três pontos que vamos aí para é, dar continuidade no trabalho e já pensar no jogo de sexta-feira, se Deus quiser, conseguir esse resultado positivo.
Tanrı'ya şükürler olsun ki iyi bir maç oldu. üç puan almayı başarabildik. Ee, çalışmalarımıza devam edeceğiz. Cuma günü de e, olumlu bir sonuçla sahadan ayrılmayı bekliyoruz.
Sim, todos vêm forte em mim, muitas vezes, mas já estou acostumado.
Tabii ki bütün rakipler bize karşı sert oynamaya başladı. E, bana karşı da özellikle daha da sert oynuyorlar ama ben buna alıştım artık.
Já tenho três cartões, tenho que tomar mais cuidado para não desfalcar meu time.
E, e, şu anda üç tane sarı kartım var. Daha dikkatli olmam gerekiyor, bunu biliyorum.
E, e se Deus quiser vai dar tudo certo aí.
E, daha fazla çalışıp daha dikkatli olacağım. Tabii ki bizim e, tek amacımız goller, gol atmak, sonuca gitmek.
Os no... Eu e meus companheiros fazemos movimentos para fazer golos e não pensamos se está impedido ou não.
E, V A R devreye girdiği zaman da onu beklemek zorundayız ve V A R'dan gelen kararlara saygı duymak zorundayız.
Isso é a decisão do V A R, temos que respeitar a regra e graças a Deus consegui, estávamos em jogo e conseguimos fazer os gols e dar alegria aos nossos.
Ama Tanrı'ya şükürler olsun ki o maçta iki gol e, V A R'dan geldi bize. E, diğer maçlarda da aynı şekilde bizler devam edeceğiz, çalışacağız ve üç puan olmak için mücadele edeceğiz. Tabii ki takım arkadaşlarıma vereceğim desteğin maksimumunu vermek isterim her zaman.
Tento fazer o máximo de gols para ajudar meus companheiros e o, e o clube a chegar à Superliga e sempre vim aqui para fazer o objetivo primeiro do clube, que é ser campeão, e o meu objetivo é em segundo lugar.
Tabii ki bunu Süper Lig'e çıkmak için de gerekli. Bütün takım arkadaşlarıma yardım etmek istiyorum. Ama şunu söylemek istiyorum ki öncelikle öncelikli olan şey kulübün hedefleri ki bu da Süper Lig'e çıkmak. Benim kendi hedeflerim ikinci planda kalıyor benim için.
E vou fazer o máximo para poder deixar o clube na Superliga e, se Deus quiser, meus objetivos também possam se concluir.
Süper Lig'e çıktığımızda aslında ilk hedefim olan takıma yardım etmeyi başarmış olacağım. Ardından da kendim için çalışacağım. Takım arkadaşlarımla beraber bunu başaracağız.